Ağrı Dağı'nda bir çoban La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedi diye cennete girecek değil mi? Evet dedim. Çünkü iman bu. Edison şu lambayı icat etti. Hazreti İsa'ya Allah dedi diye yalnız söz. Adam öldürmedi, bir şey yapmadı. Cehenneme girecek. Halbuki camimizi bile onun keşfiyle aydınlatıyoruz. Bunu senin aklın alıyor mu dedi.
Ne dediniz? Çok merak ettim.
Ha. Sen dedim bir köy ağasısın farz et. Ücra bir yerde kalmışsın. Medeniyetten haberin yok. Bir gün bir mütefennin adam düştü oraya. Dedi ki ya siz çok fuzuli eziyet çekiyorsunuz. Bak buradan dere akıyor. Ben bu dereye bir türbün koyayım. Evinizi çırayla aydınlatıyorsunuz. Buradan elektrik istihsal edeyim, eviniz elektrikle aydınlansın. O derenin suyunu pompalayayım, evinizden aksın. Çamaşır makinesi getirdi, buzdolabı getirdi, aklına gelen vesayeti fenniyede ne varsa getirdi. Dünyanın en müreffeh köyü haline getirdi köyünü. Sen de buna bir ziyafet veriyorsun. Ziyafette bu kaşık elinde. Dedi ki, aa dedi, çok iyi adamsın, çok hoş adamsın da bir şey duydum, sana sormak istiyorum. Dersin ki buyur söyle. Çok ihtiram mevkiinde senin için. Büyük iyilik yapmış sana, dünya rahatı sağlamış. Ben duydum ki senin anan fahişeymiş, doğru mu? Bak fahişedir de demiyor. Duydum fahişeymiş, doğru mu? Sen o yemek tabağını onun kafasına geçir, senin iyiliğin lazım değil demez misin? Çünkü izzetine tecavüz et. Sen adamsan izzetini o maddi refaha tercih edersin. Allah'ı tekzip, onun haram dediğine helal demek, helal dediğine haram demek, Allah'ı tekziptir, izzeti ilahiye dokunur. Bir ağa bile anasına fahişe olup olmadığı sorulmasına, olduğunu iddia edilmesine değil, tahammül edemezken, onca yapılan iyiliği onun o hakaret karşısında hiç derekesine indirirken, Allahu Azimüşşan senin insanlığa yaptığın iyiliği kaç para değere alsın? Senin bütün insanlığın, bütün dünyan Allah'ın mülkünde, azameti ilahiyede bir sinek kanadı kadar hükmü var.
Ama Edison diyelim,
O elektrik senin dünyanda bir değer.
tamam bu örnekten gidersek Edison yok demiyor. İsa Hristiyanlık aracılığıyla bir Allah'a inanıyor. Yine aynı hükümde midir?
Elbette, çünkü God İsa diyor. Allah Allah'lığını Ruhul Kudüs'le ve İsa ile bölüştü diyor. Hatta bu şirktir. Allah'a ortak koşmak. Allah'ı inkar etmekten daha şiddet bir suçtur Allah katında.